Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Niyazi Kara.
Hı hı.
Sakarya'da sanal mutfak işletmecisiyim. Genelde paket restoranı.
Hı hı.
Oturmaya yerimiz yok. Hamburgerden lahmacuna kadar 101 çeşit ürünümüz var.
Evet.
Yani burada her şeyi bulabilir insanlar. Ne istiyorlarsa bulabiliyorlar.
Peki bu lezzetleri nerelere kadar ulaştırabiliyoruz?
Genelde Sakarya'nın hemen hemen her yerine kadar gidiyoruz. İşte belli limitlerimiz var. O fiyat limitlerini yakaladıklarında Sakarya'nın her yerine hizmet veriyoruz.
Peki neden siz?
Bir şeye bağlı değilsiniz. İşte ben döner yemek zorunda değilsiniz.
Hı hı.
İşte çocuğunuz hamburger yerken siz döner yiyebilirsiniz. Eşiniz pide yiyebilir.
Hı hı.
Bunu sağlamak için girdik biz bu işe.
Evet.
İşte 101 çeşit ürünümüz var. Her damağa uygun ürünümüz var.
Peki ileri yönelik hedeflerimiz, güzel bir başarı söz konusu aslında. Sanal olarak başladığımız, yani internet üzerinden başladığımız restorantımızda çok büyük bir başarı elde ettik. Ama ileri yönelik hedeflerimizde, plan projelerimizde burayla ilgili neler planlıyorsunuz?
Şimdi biz hedeflerimize adım adım gitmek istiyoruz. Burada çok başarılı olduğumuzda ondan sonra franchise markalaşmaya gireceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra daha değişik sürprizlerimiz de olacak.
Hı hı.
Yani markamız çok farklı. Franchise'a girdiğimizde bütün Türkiye bizi duyacak.
Saat kaça kadar hizmet vermektesiniz?
Şimdi biz 11 ile 03 arası açığız.
Saat 3'e kadar, gece 3'e kadar hizmet var.
03'e kadar hizmet veriyoruz.
Şahane. Peki son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz?
Biz en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu restoranda başlarken düsturumuz buydu ve o yolda ilerliyoruz.
Hı hı.
Ürünlerimizi çok özenle seçiyoruz.
Evet.
Ham maddelerimizi çok özenle seçiyoruz. Denesinler, farkı görecekler.